Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeleğimizin yapımını bir önceki videolarımda gösterdim sizlere. Öncelikli olarak yaka modelini, daha sonra bedende kullanacağımız modelin yapılışını ve yakadan başlayıp bu kısma kadar olan kısmı kısım 3 olarak paylaştım. Şimdi beden kısmına geldik arkadaşlar. Beden kısmında ilmek sayımız toplamda 241 olacak. 241 ilmek sayımız olduktan sonra modelimizi hemen koyacağız. Şu şekilde hemen göstereyim. Kol altlarında hiçbir artırma yapmadan dümdüz ördüm. Kollarını bu şekilde ayarladık. Şu şekilde kolumuzun genişliği gayet iyi ve kullanışlı olduğu için kol altından artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Normalde bütün yeleklerimde kollarının altından ilmek artırmaları yaparım. Ama bunda kol genişliğimiz bayağı var ve rahat kullanıma sahip bir yelek olduğu için kol altından artırma yapmıyoruz. Ve hemen modelimizi koyalım inşallah. 8 ilmek haroşamızı örüyoruz. Tam olarak bir yumak ip gidiyor arkadaşlar. Yani eksik ya da fazla değil, kalan da olmuyor. Tam olarak bir yumak ipi bu yelekte kullanıyoruz. 8 diş haroşamızı ördükten sonra bir diş düz örgümüzü örüyoruz ve bir tane artırma yapıyoruz. 2 tane düz örgümüzü örüyoruz. 3 tane ilmeğimizi aynı anda düz örgüyle örüyoruz. Tekrar 2 ilmeğimizi örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Başını doluyoruz. Tekrar 2 ilmek örüp 3 ilmeğimizi aynı anda örüp 2 ilmek düz örüp artırma ve bir örgü artırma. 2 ilmek düz, aynı anda üçünü bir örüyoruz. Buradan büzerek o yanlardaki artırmaları yaparak artırıyoruz. Yani ilmek sayımız hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Şu şekilde de gösterelim. İlmek sayımız değişmiyor. Buradan büzüyoruz. Buradan da artırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Modelimizin açıklayıcı tek tek net bir videosunu kısım 2'de paylaştım. Oradan da çok rahat ulaşabilirsiniz. Ben burada hızlıca şöyle geçeyim arkadaşlar. 2 örüyoruz. 3 büzüyoruz. Tekrar 2 örüyoruz. Artırıyoruz. 1 örüyoruz. Artırıyoruz. Modelimiz hep ön tarafta ilerliyor. Yani modelimizi yeleğimizin ön tarafından ilerlettiriyoruz. Arka tarafında ise sadece ters örgümüzü örüyoruz ve o şekilde devam ediyoruz. Biraz ilk zamanlar kafanız karışabilir ama sistemi oturttuğunuz zaman çok zevkli bir örgü modelidir arkadaşlar. Hemen şu kol altından geçişimi de göstereceğim sizlere. Hiçbir şey yapmadan dümdüz örüp geçiyoruz. Çok şuradan bir tane daha arttırma yapacağım. Bu sıra bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Dediğim gibi ters kısmı da ters örgü örerek hiçbir işlem yapmadan ilerleteceğiz. Bedenimizi bu şekilde örmüş olacağız. Hemen şurada düğme deliğimizi, ben 3 düğme deliği koydum. Onu da göstereyim. Robalı bir elbise olduğu için 3 düğme deliği gayet şık duracağını düşündüğüm için 3 koydum ama sevmezseniz tamamını da koyabilirsiniz. 12 diş haroşayla düğme deliğimizi koyduk. Hemen şöyle 3-5 sıra sonra tekrar düğme deliğimiz gelecektir. Onu da koyduktan sonra düğme deliği koymayacağız arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Tahminen 20-21 santim olmak üzere ben karışla ölçmeyi tercih ederim. Çocuk yeleklerinde kol altından beden lastiğine kadar olan kısmını bir karış örerek lastik kısmını yapacağız inşallah. 20 santim civarında falan oluyor. Zaten ipimizin durumunu da bilirsiniz. Bir yumak ipten çıkacak. Mezroyla da ölçüp yapabilirsiniz. Ya da şu şekilde model olarak da söyleyebilirim. Mesela şu kenarda oluşan üçgenlerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi modellerimiz tam şu kenar kısmında. Şöyle gösterirsem.
Tam kenarda baklava dilimleri var. Toplamda olan baklava dilimini ben size söylediğim zaman da netlik kazanacaktır. 2, 4, 6, 8. 8 tane hemen lastiğimizin kenarındaki baklava dilim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 modelimizi ördükten sonra arkadaşlar gelelim inşallah. Evet arkadaşlar. Ördük ve geldik. Yani şu kenardan söylediğim gibi 8 tane modelimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 model oluştu. Yani burası tam olarak şu modelimiz bitti. Şuradaki modelimizi göstereyim şöyle. Şu modelimiz bitti ve lastik kısmına geçeceğiz şimdi. Lastik kısmını nasıl yapıyoruz? Şurası da dahil olmak üzere hemen şuradan göstereyim ben sizlere. Burası da dahil olmak üzere düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar 8 sıra düz örgümüzü öreceğiz. Tamamen hiçbir işlem yapmadan düzü düz, tersi ters düz örgümüzü örüp geleceğiz inşallah. Daha sonra şu tırtıklı kısmı yapacağız ve arka tarafına bu şekilde bağlamak için 8 sıra daha düz öreceğiz ve yeleğimizi bu şekilde bitirmiş olacağız inşallah. Yani şuradan hiçbir şey yapmadan artık modellerimizi de koymuyoruz. Haroşa da örmüyoruz. Her tarafı düz olacak arkadaşlar. Hemen düz örgümüzü şöyle göstereyim sizlere. 8 sıra bu şekilde düz örgümüzü ördükten sonra modelimizi zaten düz taraftan koyacağımız için düz tarafa geldiğimizde modelimizi koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde düz örgümüzü 8 sıra örelim gelelim. 8 sıra düz örgümüzü ördük ve geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi yapacağımız işlemi zaten kollarında da yaptık. Ben tekrar şöyle kısa bir göstereyim sizlere. 2 tane örüyoruz başta. Başını doluyoruz. Çok pardon. İkisini bir örüyoruz. Başını doluyoruz. 2 ilmeği bir örüyoruz. Başını doluyoruz. 2 ilmeği bir örüyoruz. Başını doluyoruz ve 2 ilmeği Bir örüyoruz, başını doluyoruz. Bu sırayı bu şekilde başını dolayıp iki ilmeği bir örme şeklinde bitiriyoruz arkadaşlar. Ters tarafa geldiğimiz zaman da hiçbir işlem yapmadan ters örgümüzü örüyoruz. Yine 8 sıra düz örgümüzü örüyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. 8 sıra bu işlemimizi tamamladıktan sonra, yani bir dola ikisini bir ör, bir dola ikisini bir ör şeklinde bu sırayı tamamladıktan sonra 8 sıra düz örgümüzü örelim. İnşallah gelelim arkadaşlar. Yeleğimizin alt kısmını kestik ve bitirdik arkadaşlar. Ben şöyle daha önce de söylediğim gibi aslında örerek birleştirmeyi tercih ediyorum ama yanlış yapılmalardan dolayı bir de daha kolay pratik nasıl yapılır diye sorduğunuz için bu şekilde dikmeyi, yani kollarda da yaptık bunu. Ben buraya kadar diktim. Hemen şurada bir kısmını bıraktım. Sizin için burayı da gösteriyorum. Şu şekilde şurada deliklerimiz var zaten. Yani modelimizin önden baktığımız zaman şu kısmından itibaren olan yeri birleştireceğiz. Şöyle ters çeviriyoruz. Zaten belli. Modelimiz bu şekilde tam olarak ikiye katlanacak. Terse çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdikten sonra hemen şuradan şöyle göstereyim. Şuradan bir tane örgümüzün ters tarafından, ilmeğimizin şu ters tarafından şuradan alıyoruz. Buradan da bir tanesini alıyoruz ve bu şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman aynı tığla birleştirmiş gibi oluyor arkadaşlar. Ben diğer ilk ördüğüm model olarak ördüğüm yeleği tığ ile, yani örmüş olduğumuz şişlerle örerek birleştirdim. Bunu sizler daha pratik ve kolay yapmanız için bu şekilde iğne ile göstermeyi tercih ettim. Hemen bu şekilde dikiyoruz. Burayı bitiriyoruz. Şöyle az çok zaten belli nereden alıp nereye batacağınız. Kendiniz de bunu çok rahat fark edersiniz. Arka taraftan belli olmaması adına tersinden bir tane şu şekilde ilmeğimizi alıp birleştirmemiz gerekiyor. Buraya geldiğimiz zaman da aynen buradaki tam şuradan ilmeklerimizi alıp birleştiriyoruz.
Çok rahat kullanımı olan ve gerçekten gösterişli tül gibi duran bir model. Hem hediye için hem kendi çocuğumuz, torunumuz, yeğenimiz kim için örüyorsak kullanışlı olacağını düşündüğüm bir yelek oldu. Sizler de inşallah severek örmüşsünüzdür benimle birlikte. Şuradan da şöyle küçük bir birleştirme yaparak düğümümü açacağım. Sağlamlıyorum. İpimizi de şöyle aradan geçiriyoruz ve fazlalığı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, etek ucumuzu da yaptık. Şu an için yeleğimiz bitti. Sadece düğmelerini şöyle göstereyim. Etek ucunu tersinden ve şöyle düzünden. Şimdi sıra düğmelerine geçti arkadaşlar. Düğmelerini her zaman gösterdiğim gibi yapıyoruz. Ben 3 delik koymuştum. Sizler fazla koyduysanız ona göre dikiminizi gerçekleştirirsiniz. Çünkü robalı bir yelek olduğu için 3 düğme yeterli olacaktır. Düğümümüzü attık. Hemen şöyle almış olduğum 3 tane düğmemi çıkartıyorum. Şimdi buradan baktığımız zaman 1 ve 2 ile 3'ün arasında delik koymuşuz. Birinci haroşamız, ikinci haroşamız ve üçüncü haroşamızın arasında delik koyduk. Buradan da baktığımız zaman 1 burada, 2 ve 3 arasından deliğimizi hemen şuradan şöyle oluşturuyoruz ve düğmemizi dikiyoruz. Kameradan kaydıysam kusura bakmayın. Hemen tekrar şöyle söylüyorum. Birinci haroşamız ve 2 ile 3'ün arasında delik yaptığım için 2 ile 3'ün arasına düğme deliğimizi yaptığımızdan dolayı düğmemizi şuradan hemen sabitliyoruz.
Çocukların düğmelerini ağzına almaması adına biraz daha sağlam dikişler kullanalım arkadaşlar. Çünkü düğmeler dikkatlerini çekeceklerinden dolayı, kopmasından dolayı ben genellikle kendi ipini tercih ediyorum ama bazı ipler kalın oluyor. Düğme deliklerimiz ince oluyor. O zaman da telini çıkartıyorum arkadaşlar. Kendi ipleri her zaman bizim dikiş iplerimizden daha sağlam oluyor. Sabitleyeceğiz. Hemen şöyle aradan ipimizi geçirip kesiyoruz. İplerimizi aralardan saklamayı unutmayalım. O kötü görüntü olmasın. Makası da büyük kullanmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın görüntüden, küçük makasımı bulamıyorum. Diğer düğmemize geçmeden hemen bakıyoruz nerede yapmışız. Şimdi birinci delikten sonra kaç diş haroşa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. diş haroşa da yapmışız. Arkadaşlar şöyle tutarak dikim yapmayın. Yeleğinizin önü bir olmaz, kayar. Sayarak yapın lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. ilmeğimiz burası. Burayı da düğümümüzü atarak sabitliyoruz hemen. Şöyle aralardan da ipimizi geçiriyoruz ve kesiyoruz. Üçüncü ilmeğimize geçtik. 12 diş haroşa ve 13. yapıyoruz. Yine de sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Hemen 13.'ye tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13.
Düğümümü biraz küçük atmışım, hemen çıktı. Biraz kaba bir düğüm atalım ki. Burayı da diktik ve hemen sabitleyelim. Evet. Yeleğimiz bitti arkadaşlar. Hemen şu önündeki gülümüz de çok kısa. Ben çalıştım ama sizlere de çok kısa hemen göstereyim oraya nasıl montelettiğimizi. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Yapmaya da bilirsiniz. Ben müşterim süsleme istediğinden dolayı öyle bir şeyi uygun gördüm. Düğme deliklerimizle beraber yeleğimiz bitti arkadaşlar. İnşallah kullanacak olan bebişe iyi günlerde kullanmasını diliyoruz. Şimdi benim şöyle evde simli uygun gördüğüm, çünkü ipimiz de simli olduğu için uygun gördüğüm bir ipim vardı arkadaşlar. O yüzden ayrıyeten almaya gitmedim. Sizler de evinizde uygun olan ipinizi bunun için kullanabilirsiniz. Uzunca bir zincir çektim arkadaşlar. Yani sayısı göz kararı ayarladım. Burada 14 tane çünkü yaprak olacak. Ona göre siz de ayarlarsınız. Ben o kadar uzun çekip sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım. Çünkü bunu çok rahat yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle göz kararı çekiyorsunuz uzunluğunu. Zaten hani fazlası da önemli değil. Keser düğüm atarsınız ucuna ya da içine dikersiniz. Çünkü sonuçta oraya dikme işlemi gerçekleştiriyor. Sonra başını iki sefer doluyorum arkadaşlar. Hemen şuraya ilkini sabitliyorum. Pardon, iki sefer dolamıyorum. Tek doluyorum. İpim biraz kalın. İnce ip kullanıyorsanız iki sefer dolayın.
1 2 2 şeklinde 3 seferde çıkartıyorum. Zincire batmıyorum arkadaşlar. Şöyle con batıyorum. Tekrar 1 2 2 şeklinde çıkıyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı şekilde zincirin içine batmadan dışından batıyorum. 1 2 2 şeklinde üçlü trabzan yapıyorum. 2 4 5. Ortasında 3 tane dolgumuz var. Pardon, 4 tane yapıyorum trabzanı. Bir şu 3'teki zincirim, tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve sıkı iğne tarzında buraya şöyle batıyorum. Bu şekilde batıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum ve üçlü trabzan şeklinde 1 2 2 şeklinde alıyorum. Başını doluyorum. 1 2 2 şeklinde. Aynı şekilde 4 tane işlem uyguluyorum buraya. 4 tane trabzanımızı yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başını dolamadan aynı yere şu şekilde batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Başını doluyorum. Zincirimi aynı şekilde içine batmadan şöyle con batıyorum ve 1 2 2 1 2 2 şeklinde üçlü trabzan yapıyorum. 4 tane. İpinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmaya da bilirsiniz. Ben sadece bir bütün olarak sizlere göstermek istedim. Tekrar 1 2 2 şeklinde 4 tane ikili üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 2 2 ve 1 2 3. 3 zincir çekiyoruz ve 0 sık iğne şeklinde batıyoruz. Şimdi hemen size ne yaptığımı gösteriyorum. Bundan 14 tane yaptım arkadaşlar. Bu şekilde 14 tane yaptım. Daha sonra biraz böyle kaydırdım. Kaydırdım şöyle biraz toplu durması için. Çünkü kıvıracağız. Hani zaten zincirimizin içine de basmadığımız için bu şekilde oynama yapabiliyoruz. Daha sonra şöyle kıvırdım arkadaşlar. Bu şekilde kıvırarak 14 taneyi tamamladım. Şöyle kıvırdım.
Böyle 14 tane tamamladım ve buraya monte ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvırarak şöyle hemen arkasından da göstereyim. Şöyle sabitledim sadece. İplerim gözüküyor ama içeride kaldığı için problem teşkil etmeyecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şu yapraktan 14 tane yapıyoruz bu şekilde ve bunu böyle dolayarak istediğimiz gibi, istediğimiz büyüklükte, daha büyük de yapabilirsiniz, daha küçük de yapabilirsiniz. Böyle çalıştığımız gibi minik de yapabilirsiniz. Bu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Beni tercih ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Tekrar farklı bir yelekte görüşmek üzere inşallah. Instagram adresim RAZİŞİN Örgüleri, oraya da bekliyorum. Bitmiş ürünlerinizi atabilirsiniz, paylaşım yapabilirim. Ya da örmeyi ben biliyorum, modele ihtiyacım var diyorsanız Instagram hesabımda model fazlasıyla var. Oradan da sizlere yardımcı olabilirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.